Hello arkadaşlar, bugün sizlerle e, adını unuttum. Ha işte Last Order son sipariş speedrun yapacağız. Eskiden ya şu bir dakika beklerseniz speedrun yapacağım, evet. Ha. O pişiyormuş. Oldu. Ee, speedrun'da yani on ya da dokuz olacak. Ha, pizza. Yani on ya da dokuz dakika yapmaya çalışırım ya da başka. Şöyle kestirmeden gideceğim. Buradan çıkacağım, gideceğim öyle. Ya zaten biliyoruz buraları. Zaman kaybı. Kapının içine girdik. Şuradan adam geçsin. Ay gördü ya, pisliğe bak. Gerizekalı işte. Alır. Uy. Kuş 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 kuş. Hiç küreye bakmayacağım. Direkt pırt. Niye ölmedi lan bu? Galiba direkt yüksekten şöyle ha. Evet. Şuradan hemen. Yukarı çıksın. Allah Allah. Heh. Adamın da evi kırık dökük.
Orada. Videodayım. Zaten speedrun yapıyorum anne. Hemen biter. beş dakikada nasıl bitireyim speedrun'ı? Ya adam bu bodruma geliyor biliyorsunuz değil mi? Last Order oynayanlar. Hatta o. Aa, Faik bana katıldı arkadaşlar. Uy çok iyi. Faik korkar. Faik bunu izler şimdi sonra. Kanalımda yayınladığımı bilmez. Lan. Şu bir kapı kapansın. Heh. Oldu. Çok iyi düz durdu. Numara iki bir yedi. Bakayım. Şunu bir, evet aynen. iki bir yedi. Aşağı doğru. Hani oyunu bitirmesi çok kolay. Bir üç kere falan oynayınca, üç dört kere oynayınca oluyor yani. İnşallah ayağımı tutmam da pırt. Ya zıplayamadım ya. O sırada adam yanımda doğuya. <laughs> Adam bir de son bölümde nasıl geliyor oraya? Evde sayarım tamam da. Yani adam nasıl geliyor? Dinamitle patlatıyoruz o yüzden. Ya şarkıya bak şarkı. Ha, yakaladı görev. Pislik. Yakalar mı lan? Bu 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 çıkacak mı sen? Küt. Ben niye atlayamıyorum? Yakalayacak mı? Hmm. Ya arkadaşlar ne oluyor? Bana bir şey mi oluyor ya? Heh. Tam olarak. Ne oldu be? Kalk oğlum. Heh. Ya.
Gel gel. Bu ne oldu? Bu. Gel. Hadi durayım yerinde gerizekalı. Ya sinir oluyorum buraya ya. Fantastiko yer, o adamın öldüğü yer. Tak şu fişi. Abi sinirim bozuluyor ya şu fişli yere. Ama yani proyuz. Eskiden Ömer Ali beni geçmişti. Onun nasıl oldu pro e, noobluğumdan geçti diyorum. Oğlum şansa geçiyor Ömer Ali ya. Faik şu an nerededir arkadaşlar? Lan ikinci dakikada nereye geldik? Köpek zaten orada duruyor. Keriz. Gelme. Kopuk. Gel. Arkadaşlar nasıl atacağım bunu? Şuradan yeniliyoruz galiba. Allah Allah. He, şöyle. Al köpek. Köpek köpek. Ya elimden nasıl bırakıyorum bunu? Köpek beni öldüremez ki şimdi. Bu ne? Frisbee mi bu? Al şunu at. Aç. Şimdi ne yapıyorduk? Ha, kitabı yerleştiriyoruz. Çok fantastik o abi. Ya. Hah. Oğlum. Bir şey söyleyeceğim arkadaş. Oğlum şu kemik gitsin ya. Ha ha evet. O ışıklı oldu diye sevindim. Ya, ne? Ya! Nasıl yiyor ya beni?
Oy, baga soktum. Hah. Evet, baga soktum. Lan. Ha bir de üstte var, doğru. Hazırım lan ben. Şu zinciri zombi sandım. O gene beni havada mı lüpletecek? Orada mı o gerizekalı? Aynen orada. Oğlum düştü mü o? Ha, düşmüş. Yemedi, zombiye sinir oldum ya. Allah Allah. Oğlum sinir oldum zombiye. Abi ölmem lazım benim ama. Benim ölmem lazım. Ya bak girdi oyuna. İnşallah şu kılıç gitmez. Heh. Ay. Ya ışıklı oldu diye sevindim. Vallahi hiçbir şey olmuyor ya. Ömer Ali eskiden hiç anlamazdı, hiçbir oyuna katmazdı, hiçbir oyunu bilmezdi, hep oyuncak severdi. Şimdi ne kadar seviyor. Ya Roblox, Roblox gelince oynayacağız mı? Oynayacağız mı? Yapacağız mı? Neredeyim? Buradayım. Zort'tayım. Ya oğlum bug'a soktum oyunu ya. Doğru düzgün sallanmıyor. O yüzden geçemiyorum. Ha. Lan götüme battı. Oyunda göt sıyırma diye bir şey var mı? Ha. Ya ya nasıl vuruyor ya? Şimdi bug'a sokacağım gene o zombiye. Gene mi aynı bug? Sıfırlayınca ışık geliyor daha iyi. Geç. Bari şurayı geçene kadar küçük bir ışık gelseydi be. Bak gene bug'lı oldu. <gasps> Oha, götüm açtım. Götüm sıyrıldı. Nerede o bug'lı zombi?
Bug'lı zombi, bug'lı zombi. Ay sinirim bozuluyor. Uy. Yukarıda olmayacak, aşağıda olacak. Yes. Yani. Ya bir dur be doğru düzgün. Hop. Zo. Burada çocuk yok. Çocuk o üst katta biliyor zaten. Hoppa. Hoppa. Açtım kapıyı. Evet. Orada gerizekalı. Arkadaşlar speedrun'da dört dakika oldu buraya geleli. Oha. Bitirene kadar dokuz dakika olur herhalde. Açıl susam açıl. Çocuk orada. Ha geliyor. Ha. Gel kuçuk kuçuk kuçuk. Gel kuçuk kuçuk kuçuk. Gel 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 gel. Böyle gel böyle. Gel böyle. Fake atacağım. Gel kuçuk kuçuk kuçuk. Kuçuk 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 kuçuk. Kuçuk kuçuk köpek kuçuk. Al bakayım. Ver anahtarı bakayım küçük tatsız kaka nedir ismi bilmem bilmem ne farecik. Tatsız farecik. Çok tatsız bir fare bu. Oğlum speedrun çok güzel lan. Bas. Açıl çuçam açıl. Çekil çuçam çekil. Aa, yok artık arkadaşlar. Galiba birinci olacağım.
Ya gerizekalıdan düştüm be. Ha, geçmiş mi? Ya niye zıplayamıyorum? Speedrun gidiyor ya. Oğlum. Heh. Neyse. Beş oldu ya. Beş dakika oldu ya. Ee. Vur oğlum. Vur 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 vur. Lan vursana. Kaç saattir basıyorum. Şu oyuna sin... Oğlum bu oyunda çok iyiyim lan. Şu çocuk iki yüz veriyor. Çok güzel. O çocuk arkada. Lan çocuğu niye vuramıyor? E zaten skoru geçmişim. Hiçbir şey yapmama gerek yok ki. Gel lan. Ya vuramıyorum bir türlü ya. Oğlum rekor kırıyorum abi. Ha yok artık oyunda birinci olacağım ya. Ne kadar hızlı bitiriyorum bu oyunu. Yukarı. Tamam hadi hadi. Oğlum azıcık hızlı git be. Hadi azıcık hızlı lan. Zaman gitti abi. Oğlum azıcık hızlı gitmek lütfen. Yalvarırım azıcık hızlı git. Ya beş dakika oldu, azıcık hızlı git Allah'ını seversen azıcık hızlı git. Oyunu bitireceğim ya. Oğlum azıcık hızlı git ya. Ya gitsene git git. Ay sonunda. Ay vardık. Lan bir dakika mı çaldın? Gerizekalı.
Happy Nation. Söyleme nation. Söyleme anne nation. Zorti port. Porti zort. Zortu zort. Oy koydum. Nerede doğdu? Yes, artık power'ımız var. Happy Nation. Elimination. Leş. Oğlum hadi azıcık hızlı git ya, zamanım geçiyor ya. Oğlum ya. Ha. Hızlı hızlı çık çık çık. Maden al, kazmayı al. Geldim lan. Kaz. Kaz. Nereye kazdın? Böyle gidiyoruz. Böyle mi gidiyoruz? Evet, böyle gidiyoruz. Happy Nation. Eliminate. Dinamiti aldım. Dinamiti aldım. Dinamiti koydum. Dinamiti aldım. Dinamiti yaktım. Dinamiti koydum. Dinamiti yaktım. Dinamiti koydum. Dinamiti yaktım. Dinamiti koydum oraya. Patlasana. Oğlum zamanım gitti ya. Bir saniye. Ay bir dakika. Evet, bir saniyem gitti galiba. Happy Nation. İllüminasyon, ha, adam geldi oradan. Gel gel. Gel gel. Beş, dört, al. Al Hacı Bekir lokumu. Olmadı ya. Hacı Bekir lokumu aldı. Al Hacı Bekir lokumu. <laughs> Hacı Bekir lokumu. Alsana lan. Ya zamanım gitti. Bir saniye. Bir saniyeyle kaçırdım arkadaşlar. Ne ne? Ne ne bak. Ne ne. Ana ne ne. Ne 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 ne. Ya nasıl geçeceğiz? Merdiven yok ki. Happy to the lay. Ha. Merdiven burada. Vallahi. Ya görmüyorum önümü. Ne?
Ha geçtim. Sonunda. Hadi hızlı git, zamanım gidiyor. Lan speedrun yaptım. altı dakikada mı bitirdim oyunu? Hızlı git abi. Hızlı git Allah'ını seversen. Azıcık hızlı git ya. Hmm. Vallahi. Lan. Kaçıncıyım? Kaçıncıyım? Lan pizza Slickers ne? Ondan mı collect yapıyoruz? Bir şeye bakacağım. Kaçıncıyım? Dur lan. İçinde yazıyor. İkinci miyim? Arkadaşlar hadi bay bay.